Selam dünya, ben Barış. Bugün bir Türk yapımcının yaptığı Butonu Bul adlı haritayı oynuyoruz. Çok geçmeden başlayalım. Zaten anlatacak fazla bir şey yok, anladınız herhalde. Haritaya hoş geldiniz. Şuradan okuyalım. Merhabalar, Butonu Bul'a hoş geldiniz. Bu harita Yunus Oynuyor T R ve Gangan Galaxy tarafından yapılmıştır. bir sıfır beş sıfırda oynama tavsiye edilir. Büyük ihtimalle tablete, telefonla çıkan ilk komut bloklu harita budur. Şimdi kurallar. Üzgünüm kardeş ama bu değil. Survival'da oyna, bloklanmazsa kırma, kapılar demir değilse açma, açmakta serbestsin. Ha, tahta kapıları yani. <coughs> Haritayı umarım beğenirsin. Hile falan da açayım deme. Unuttuğun varsa klas <coughs> tüm klasik kurallar geçerli geçerli. Benim kullandığım taktik yapmış adam. <coughs> Unutma, yanıltıcı ve troll butonlar olabilir. Unutma, level'lar için düşünce yanınca ve arkadaşına vurunca can gitmesini kapattık. Şimdi yemek. Survival yapma. Zaten survival'da ama. Yağmur biter. Biliyorum yağmur yok ama. Gündüz yapalım. Gece olmasın. Ve başla. Level bir. Kesin buradadır. <laughs> Bakalım. Burada mı? Orada bir sandık var. Açamıyorum. Niye açamıyorum? Bir dakika. Şunu şöyle bir kapatsak buradan. Heh. Bak troll'e şunlarım dürtme. What? <laughs> Troll olduğunu anladım da. Aha. Sen ne artist şeyler yapıyorsun? Buton. Altı üstü bir butonsun. Bak sürekli de aynı düğmeyi şeye koymuş. Bak burada değil mi lan? Kesin buradadır. Vay be, değil mi? Oha.
Hı? Bir şey mi var sandın? Yeni fark ettim oğlum. Şu troll şeyleri yapmayın ya, sinir oluyorum. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Evet geldim. Ve artık şeyleri söylemeyeceğim durduracağım diye. Direkt ben durdurup şey yapacağım. Hem video uzamasın, hem siz sıkılmayın diye. Yani aradaki süre farkı gerçekten kısalır. Anladınız siz. Bir dakika. Buradan böyle bir şey yok. Böyle de bir şey yok. İyi taktik kurduk lan. Şu kapılarla ilgili hala şey var. Burada bir şey yok. Açıl açıl. Buradaki düğme tekrar bassak ne bir şey olur. Evet. Ee nerede? İpucunu kullanacağım ben. Bir dakika. Acaba tavana mı koymuş? O taktiği ben de kullanırım da tavana koymak. Hmm. Örneğin ben burada alabilecek bir şey görmüyorum. Şu ağacı deneyelim mesela. Ağaç sen benim hedefimsin. Böyle şeyleri de ben çok seviyorum öyle. Gizlice bir yerden parkur çıkıyor. O değil de bir dakika, atlanabilir mi? bir, iki, üç. Evet, atlanabilir. Oo. Hadi tekrar deneyelim. Oo. Yok, atlanmıyor. Bir an iskelet varsa zannettim de bir dakika. Acaba yok. Benim kullandığım bir sürü teknik vardır. Şimdi de o tekniklere bakıyorum. Anladınız siz. Kesin şu suyun. Aa, biz burayı görememişiz yani. Nerede buton? Bak sinir oluyorum. Şu ağacın üzerinde olabilir mi? Ama orada olsa komut bloğu olurdu. Mantığa bak. Ha, buna bastık değil mi? Okey.
Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Bakacağım, cidden merak ettim çünkü. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buton nerede diye soracak olursanız buton buradaymış. Gördüğünüz gibi. Onların ilk kolay bitti. Level iki gayet level ilk gördüm ya. Abi şu karanlık yerleri yapmayın yani, sevmiyorum. Bu ipucu. Maden ama hiçbir şey göremiyorum. O değil de ben meşale alabilir miyim? Hemen meşale alıp geliyorum. Evet aldım. Yoksa arkadaşlar cidden ben hayat... Kesin buradadır. Aha. Bir dakika şuraya bir meşale koyalım. Hepsine bas. Taktik bu. İlk önce yerdekileri bir halledelim. Orada bir yer var. Burada bir yer yok. Hop hop. Yok, tamam anlaşılan. Ben buradan gitmek istiyorum da buradan mı gelmiştik? Yok zaten burası şey. Diamond buldum. <laughs> Ha burada da düğme varmış. Hadi lütfen. <laughs> Bir dakika ya, benim şurada bir yer vardı, oraya bakmıştım değil mi? Sanki gitmediğim ama gördüğüm başka bir yer daha vardı. Buradan da gittik. Sonuç hiçbir şeydi. Dışarı çıkalım. Sonuçta aynı yere. Sonuçta söyleyemedim. Bir hedef belirlemek. Orada bir sandık mı varmış? Maden eşyalarını madenciler kullanabilir. Ben madenci değilim.
Bakmıştık. Adı spawn point'imizi alalım. Ha. Öncekinde vardı da. Bence asıl buraya koymalıydılar. Ve süper parkur yeteneklerimle hiçbir şey bulamadım. Hani lütfen ara bul olmasın. Maden ısıtma yeriymiş. Ve buton sandıklara konulamaz. Kömür maden deposu. Belki taş vardır. O taşla buton yapabilirim. <laughs> Bir çakallık falan. Anladınız siz. Burası da kırılmış o arada. Aa, orası şey değil mi? Birinci bölüm. Hadi basıyorum. Oh! <laughs> Tabii ki de en dibe bakacağım. Hep orada olur. Bak, hadi akışına bırakacağım. O değil de ben iki saat böyle uğraşacak mıyım ya? Hadi yapabilirim. Videoyu durdurup geliyorum. Bak, arayacağım. Evet arkadaşlar. Bir dakika lan, ben niye <laughs> şey yaptım? Üzgünüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum. Hadi bakalım sırada ne var? İpucu istemiyoruz. Şimdilik en azından kesin sonra isteyeceğiz. O da var tabi. Ama tabi bir bakmadan geçmeyelim. Ben Tarzan'ım. <laughs> Hop. Suyun içinde dolma ihtimali yüksektir. O değil de bu arkadaş isterse belki ben bunu M C P Master'a atabilirim. Yani öyle bir seçenek var kardeş. Ah, düşüyorum, düşüyorum. Düşmeyeyim.
Bulamadım. Ha, bir dakika, burada yol mu var? Şu tahtaların kesin bir yanı vardır. Büyük ihtimal ipucunda da öyle diyecek. İpucuna dikkatli bak falan diye. Öyle bir giriş yapmış ki adam da hevesleniyor. Daha doğrusu ben hevesleniyorum. Aa. Ya. Lütfen şunu artık yapmayın. Butonlar bu gibi yerlerde insan kütüklere yapışmayı sever. Hmm. Şimdi şuralar olamaz. Oraları at. Çünkü command blok lazım. Öyle olsa hemen görünürdü. Ve süper mantığımızla bulmaya çalışıyoruz. Tavanda falan yoktur değil mi? O değil de spoiler yedik. Bir dahaki bölüm nedir? Bir dakika lan. Ben buraya hiç bakmadım. Oo, iyi bari buraya düştük. Ben oraya bakmak istiyorum. Oo, yere düştük. Evet. Ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, çıktık ama ifşam. Game moda geçtiğimi gördüler lan. Hemen game mode sıfır almalıyım. Böyle bir şey mi olur ya? Belki buradadır. Ne bileyim. Anladınız siz de, burada yoktur be. Yer, adam yere düşme ihtimalini göze almıştır umarım. O değil de bir dakika. Kütüklere mi odunlara mı? Ve artık köprüyü, umarım köprü budur. Umarım. Aa, orada bir şey var. Lütfen. Oh. Troll değil. Yay. Kesin kalededir. Hmm, buna ihtiyacım var.
Burada da yok. Tavan dolu. <laughs> Dedim ve oldu. Sıkıldın mı dedi. Evet sıkıldım. Derdi. <laughs> Süper derman oldu, sağ ol. İpucu. Hmm, anlıyorum. İpucuna ihtiyacım yok şu anlık. Tabii bir dakika. Lavların içinde falan olabilir mi diyeceğim de adam aynı taktiği kullanmamıştır bence. Burada bir merdiven varmış. Gidelim. Bu ne? Buradan da bir merdiven varmış. Boş bir yaratık spawnları. Hiç beklemiyordum. Troll olmazsa açık seçik yerlerde durur mu? Sanırım. Lütfen artık bir şikayet falan edelim. İlk defa aklımı okuyan bir map görüyorum. <laughs> Cidden lan. O değil, umarım lavın üstüne şey yapmaz. Peki. Merdivenlere dikkat edelim. Zaten ben elimden geldiğince bir şey arıyorum. Bu da merdiven <laughs> olabilir mi mesela, yukarı çıkıyorsun ya. Sol senden merdiven. Yalnız adam baya güzel yapmış ha. Bunun için fill komutu kullanmamışsa tebrik ediyorum. Ya da M C P Master'dan hızlı inşa et.
Nerede bu? Burada olabilir mi? Neden hiç ışık vermiyor? Neden çok az ışık veriyor? Aklıma dil dolu sorular. Hmm. Burada yok. Neymiş? Lütfen artık. Belki de en üstte bir şey koymuştur. Da yok, koymamıştır. <clears throat> Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Hem yirmi dakika oldu. YouTube atması zor olacak. Evet arkadaşlar, bir buton buldum. Basmadım. Umarım troll değildir. Oh, değilmiş. Ve end. Butonu bulamazsan ipucu kullan. Adam end city yapmış ya. O değil de gece görüşünü vermesi iyi olmuş. Bakalım. Kesin end city'dir. Çünkü etrafta başka bunun gibi gizleyebilecek bir yer yok. Elytra. Çok severim. Yiyelim de bari aşağı inerken iki saat uğraşmayalım. O değil de yine şu merdivenlere dikkat etsek iyi olacak. Buradan inmiştik. Buradan bir şey var. Benim gözümde her şey şeydir. Bunu bilin. Yani End'de yarasının ne işi var lan? Cidden. Şu yukarıda olma ihtimali yüksektir de. Bir dakika, orası için parkur falan var mıdır acaba? Ya da ne bileyim. Şundan gör. Aklıma geldi. Anladınız siz. Belki de anlamadınız. Bir dakika.
Değil, yere düşmüyorum değil mi? Bir şey yok ama şuradan bakınca buradan da bir şey yok. Süper. Hı. Biraz da o zaman aşağılara inelim. <laughs> Aşağıya inelim. Huu. Hı. Aa, burada bir şey varmış. Demiştim size. Ve kazandım. Bana ulaşabilirsin. Evet arkadaşlar. Ulaşabilirsiniz. Bu ne? Oo, diamond bloklarım oldu. Hı. O değil de hayatım boyunca bunun nasıl çalıştığını merak etmişimdir. Öyle sürekli çalışan şey. Şimdi öğrendim. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Zaten fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Burada da müzik varmış. Tıt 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 tıt. Görüşürüz.